Hello! Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İlknur. Bugün sizlerle Ekim ayında yaptığım gratis alışverişini paylaşmak için birlikteyim. Neler aldım? Neyi ne kadar aldım? Ne kadarlık bir alışveriş yaptım? Hemen size onu anlatacağım. Saçlarım da ıslak ve birazcık tuhaf şekillendi. Neyse, başlıyoruz. Böyle bir torbamız var. Belki şey yaparım bunu. Kapak fotoğrafı. İlk ile başlıyoruz. İlki bu. Hatta bir tanesini kullanmaya başladım. Gratis'te sünger tarafı böyle, bir tarafı tel, bulaşık süngeri. Bu buydu. 7 lira gibi bir şey almıştım. Ha, bir de Watsons'tan da bir şey almıştım. Evet, onu da göstereceğim. <laughs> Makyaj malzemesine dair hiçbir şey daha çıkmadı. Yara bandı. Sonra şöyle bir Rexona avantajlı boy. Sonra Eclipse'in böyle bir süngerini aldım. Haydi bakalım bakalım. Tırnaklarım yok, o yüzden açamıyorum. Yumuşak. Ama şöyle bir şey dokusu var, görüyor musunuz? Böyle. Bak şöyle gözüküyor. Tüylü gibi. Evet, güzel bir sünger olduğunu düşünüyorum. Bu da 7 lira gibi bir şeydi. Bakalım mı hem de ne kadar olduğuna. 17 lira yazıyor ya. 17 liraya mı almışım acaba? Olabilir, 17 liraya. 7 lira diye hatırlıyorum ama 17 liraymış. Dur, Rexona'yı da söyleyeyim. Rexona 12 liraymış. Sonra Neutrogena'nın şöyle Deep Clean. İçinde görüyor musunuz? Böyle nokta nokta parça parça şeyler var. Günlük peeling bu. Daha başlamadım kullanmaya. Size video çekmediğim için. Sonra şöyle bir Eclipse'in maske sürmek için şöyle bir fırçasını aldım. Şöyle 3 tane ojem var. Bunları denemek istiyorum. Tırnakta nasıl durduğunu göstermek istiyorum. Bunları oje koleksiyonu videomda göstermiştim ama orada denememiştim. Dedim ki size alışveriş videosunda bunları göstereyim. Bu 15 karamel. Şöyle bir rengi var. Bak. Sonra 16 cinnamon. Hem de ikisi arasındaki farkı göstereyim. Ay, hiçbir fark yok gibi. Yok var ya. Kendimi kandırmaya çalışıyorum. Şu 16 numarası. Var ya ikisi arasında fark. Tabii canım var. Bir de bu ne renk? 07 vanilya. Bu yok gibi ama ben bunu severim. Böyle ojeleri severim. Şu.
Bak hiç yok gibi ama birkaç kat sürersen güzel gözükebilir. Sonra geliyoruz Wet n Wild'ın şeffaf kaş jeline. Bir tane bunu almıştım. Bunu biliyorsunuz zaten. Sonra Beaulis'in böyle bir rujunu aldım. Crush It diye. 500 Whisper mı öyle bir şey yazıyor. Açalım mı bir dakika? Tamam. Ha, güzel. Güzel bir renk. Bak. Ve nude ama pembemsi bir nude. Bence güzel. Güzel bir ruj. Bunu da 9 liraya mı ne almıştım? Beaulis'in zaten normalde de ürünleri uygun fiyatlı. Ama indirimde daha da uygun fiyatlı oluyor. Bu herkesin öve öve bitiremediği eyeliner'ını aldım. Çok güzel bir his ya, yeni ürün açmak. O da şu Drag It. Beaulis'in ucunu falan çok merak ediyordum bunun. Yes. Böyle bir ucu var. Bakalım. Oo, çok iyi. Bak şimdi. Böyle kalın da çizebilirsiniz. Şöyle bak, ince de oluyor. Bayağı iyi. Siyahlığı da iyi. Aa, hemen bulaşıyor ama dur. Kuruması gerekiyor. Evet, kurursa mükemmel. Evet, bunu herkes öve öve bitiremiyordu. O yüzden ben de alıp denemek istedim. Mat kalem eyeliner diye geçiyor. Suya dayanıklı diye geçiyor. Simsiyah bir eyeliner aldık. Sonra iki tane yağ aldım. Biri tatlı badem yağı, biri Hint yağı. Bunları çok seviyorum çünkü saçlarıma bakım yaptım biliyorsunuz diğer videodan. Normalde 15 lira falan, 12 lira, 15 lira arası değişiyor. Ama indirimde 5.25'e mi 5.95'e mi öyle bir şeye düşmüştü. İkisi vardı sadece. İkisi kalmıştı daha doğrusu. Yani ben öyle şans eseri gördüm indirim olduğunu. Bunları da aldım. Bunlar da gayet güzel. Bunlar kaç milimlik? 50'şer milimlik. Çok iyi fiyat. Güzeldir diye düşünüyorum. Bunu aldım. Pastel'in kaş maskarasını aldım. Bendeki 23 numarası. En koyu olan buydu benim kaşlarıma. Böyle bir aplikatörü var. Bununla kaşlarımızı tarıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bir dakika ya, dur bakalım deneyelim bunu. Ben şimdi daha önce denemedim ve rengini de bilmediğim için. Dedim ki sadece kaşlarımızı zaten tarıyoruz. Bir de bu renkli olsun. Boyuyor ama benim istediğim gibi. Çok azıcık boyuyor. Tamam, güzel. Bakalım sabitlenmesi falan nasıl. Onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bunun da fiyatı, bu da uygun bir şeydi ya. Ve şimdi son iki ürüne geliyoruz. Bir tanesi şu. Bunu Miniso'dan aldım. <laughs> Çok güzel. Bak şimdi. Şöyle bir bandaj. Böyle maske falan filan yaparken bence çok iyi oluyor. Böyle şeyler. Sadece birazcık benim kafamı sıktığı için Çok sevemedim ama. Bir de buydu. Bunu ne kadar aldım? 15 liraya mı aldım? 10 lira, 10-15 lira bir şey almıştım bunda. <laughs> Çok güzel. Yumuşacık. Gratis'ten aldıklarım bitti. Bu arada son olarak Watsons'tan bir şey aldım. O da böyle bir far paleti. Bak bunu açıp açmama konusunda çok kararsızım. Çünkü eğer bunu açarsam bu benim olacak artık. Çünkü dokunacağım ben buna. Ama bunu açmazsam size yollayacağım. Çünkü benim o diğer çekiliş iptal oldu. Biliyorsunuz İzmir'de yaşanan depremden dolayı ben onu bir ertelemek zorunda kaldım. Ama şöyle yapalım diyorum. Ben bunu açayım. Size yeni bir çekiliş yapayım. Ama bunu Watsons kart olarak yapayım. Yani ben bir şeyler göndermeyeyim. Ben size Watsons kart göndereyim. Hediye çeki olarak siz istediğinizi alın. Açtım artık. Açtım. Çünkü şeyini aldım. Alarmını aldım. Benim olsun bu. Çok tamam, bu benim oldu. <laughs> Baksanıza şunlara. Bakalım mı pigmentlerine? Mesela. Bak bu bir tane renk mesela. Çok küçücük dokundum. Bozulsun istemiyorum şu görüntü. Of şuna bak. Bak. Çok güzel. Başka? Sedeflilerden deneyelim bir tane. Bak. Uf nasıl dağıldı parmağımda. Kız. Ha, sedefler biraz şey az gibi. Biraz fazla fazla uygulamak gerekecek ama yine de olur. Güzel. Şu şeyler çok güzel. Böyle katlama bölgesine sürülen renklerden bayağı var. O güzel. Ve şunu denemek istiyorum. Bu da sedefli bir renk. Ve koyu bir renk. Ay yanlış yapıyorum ya. Böyle koyu bir. Koyu. Evet ama güzel. Evet. Güzel güzel. Güzel. Bir de altını deneyelim. Altın rengi olan güzel. Siz göremezsiniz ama yüksek ihtimalle onu. Şuradaki. Evet. Güzel. Beğendim. Bunu da 22 TL'ye mi ne almıştım? Evet. Alışverişim bu kadardı. Bunlar totalde 120, 180-200 lira falan. Maksimum 200 lira tutmuştur. Tam olarak küsuratlarıyla bilmiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Sizi seviyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Sonra eğer siz de beni sevdiyseniz ve bana ve kanalıma destek olmak isterseniz abone olmayı, aşağıya yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Ama biliyorsunuz ki ben abone olmaya takmış durumdayım şu aralar. Takmış da değil ya. Sadece onu başarmak istiyorum. Öyle. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Gözüm seyiriyor. Sizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.